Zavallı Abhimanyu. Chicago'ya gitmek için herkesle mücadele etti. Eğer gitseydi hem konferansa katılır hem de balayına çıkardı. Planları suya düştü.
Akshara yengemin de planları mahvoldu.
Zıt tabiatlı ve farklı mizaçlı insanlar birbirlerine daha kolay aşık oluyor. Ama bu ilişkiyi ömür boyu sürdürmeleri daha zor oluyor. Mesela Harsh amca ve Mancarı yenge. Birbirlerinden çok farklılar. O yüzden mutsuzlar.
Neden seninle birlikteyim bilmiyorum. Artık sana tahammülüm yok. Senden nefret ediyorum.
Benim evliliğim çocuklarımın mutluluğunu etkilememeli Yüce Tanrım. İnan bana böyle konuştuğun zaman gerçekten çok kırıcı oluyorsun.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.